Gol var mı ekranlarından herkese tekrar merhaba. Haftanın simülasyonu yine Cuma geldi. Çok çabuk geçti. Başlayalım. Süper Lig'den çok fazla maç almadık. üç maç. Premier Lig ağırlıklı olacak bu hafta yine. Geçen hafta Premier Lig, e, Serie A ve diğer liglerde tam isabet sağladık. Çok enteresan bir haftaya imza attık. E, yine Süper Lig'den hemen başlayalım. Cuma programıyla, Cuma maçlarıyla başlayalım. Bu hangi maçları izleyelim programı gibi bir program. Dolayısıyla Gaziantep Adana Demirspor maç maçıyla başlayalım. E, Gaziantep'in işte burada Figueiredo, Sagal, Markovic e, ve Maxim'le çok iyi bir ön hattı var. Adana Demirspor ise Galatasaray'a karşı geçen hafta bence çok büyük bir hata yaptı. Burada dört oyuncuyu şöyle konumlandırdı ve orta saha çok biraz geçişken oldu. Bugün, bu hafta aynı hatayı yapacaklarını düşünmüyorum. Ama tabii bu forvet hattı Onyekuru, Belhanda, Emre Akbaba, Akintola, Yusuf büyük ihtimalle sakatlığı var, oynayamayacak. Yani çok gol vadeden bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. E, gollü bir maç bekliyoruz. Giresunspor Beşiktaş maçında ise ben haftanın sürprizinin yaşanacağını düşünüyorum. Çünkü e, geçen hafta Serginho dördüncü dakikada daha kırmızı kart gördü. Ona rağmen müthiş bir direnç koydu Giresunspor ve beraberliği kurtardı. Serginho'nun yerine belki Oğulcan Çağlayan olabilir ama Bayiç önde iyi top saklamasıyla geçiş oyunlarında Giresunspor için çok faydalı performans sergiliyor. Burada maçın kilit noktası ise ben Borja Rozier eşleşmesi olacağını düşünüyorum. Yani Bor- Borja'nın şu bölgede özellikle e, hem içe kat ederek hem çizgi boyunca e, şurada bir üstünlük sağlayabileceğini düşünüyorum. Arkadan da Görkem destek veriyor. Ben Giresun'un bu hafta Beşiktaş önünde puansız ayrılmayacağını düşünüyorum. Giresun galibiyetinin de sürpriz olmadığını ekleyebiliriz. Hatay Alanya maçına geçecek olursak Hatay Alanya maçında Volkan Demirel'in gelmesinden sonra geçen hafta Hatay'dan bir sürpriz beklediğimizi Sivas deplasmanında söylemiştik. Bu hafta Alanyaspor önünde Hatayspor'un galip geleceğini düşünüyorum. Bu hafta çok fazla maç aldık. Çok izlenecek maç var. Kaliteli maçlar var. Bundesliga'ya hemen geçiş yapalım. Bundesliga'da Bochum Eintracht Frankfurt mücadelesinde ben Eintracht Frankfurt'un galip geleceğini düşünüyorum deplasmanda da olsa. Haftanın tabii ki en güzel maçlarından biri olmaya aday Borussia Dortmund Bayern Münih maçında Bayern Münih'in galip geleceğini düşünüyorum. Mönchengladbach Köln mücadelesinde ise Mönchengladbach ön tarafın hakkını çok veren bir takım değil ama Köln önünde ben iyi kadronun, ön taraftaki iyi kadronun iyi iş yapacağını düşünüyorum. Orada çok iyi e, savunma arkasına sarkıyorlar. Mönchengladbach'ın galip geleceğini düşünüyorum. Serie A'ya geçelim hemen. Milan-Juventus maçıyla devam edelim. Juventus bu sene iyi başlamadı yine e, ve Milan'ın geçen sene her ne kadar Kessie'yi kaybetseler de çok önemli bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. E, burada Tonali ile Kessie çok iyi bir ikiliydi ama e, Tonali ile Bennacer de az çok uyum sağlamaya başladılar. Leao, Giroud e, forvetiyle de ben e, Milan'ın Juventus önünde galip geleceğini düşünüyorum. Cremonese Napoli maçında e, Napoli'nin bu sene ben zaten şampiyonluğun en büyük adayı olduğunu düşünüyorum. Harika bir top oynuyorlar. Ee, yine Napoli'nin galip geleceğini düşünüyorum ama farklı galip geleceğini düşünüyorum. Yine bu senenin iyi takımlarından biri e, Lazio. Fiorentina Lazio maçında ise yine Lazio'nun galip geleceğini düşünüyorum. Bournemouth Leicester City maçında Brendan Rodgers gerçekten kötü günler geçirdi ama geçen haftaki galibiyet onlar için çok önemliydi.
Ben bu çıkışın devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü e, iyi bir kadrosu var. Yani Vardy, Barnes, Tielemans, e, Dewsbury Hall ve Maddison tabii ki bu maçta da Maddison'ın ben biraz yıldızlaşacağı e, Leicester City galibiyetine daha yakınım. Manchester City Southampton maçında tabii ki Manchester City'nin galip geleceğini tabii ki hepimiz öngörebiliriz. Ama ben Southampton'u en az dört golle göndereceklerini düşünüyorum. Geçelim Newcastle United Brentford maçına. Brentford iyi bir çıkış yaptı ama bu çıkışı e, sürdürecek mi? Hepimizin tabii merak ettiği bir konu. Ama Newcastle e, Saint-Maximin'in sakatlığından sonra çok etkili bir oyuncu olmasına rağmen bazen çok fazla top egiziyor. E, Newcastle United bence bazı maçlarda o Saint-Maximin'in eksikliğini aslında avantaja çevirecek. Yani Murphy'nin, Wilson'un, Almiron'un biraz daha bu maça öndeki üçlünün damga vuracağını düşünüyorum ve Newcastle United Brentford maçının gollü geçeceğini düşünüyorum. Premier Lig'de devam edelim. Çok fazla maç aldık Premier Lig'den. Brighton Tottenham maçı. Tabii Brighton'ımız bu hafta Tottenham'a da ben bir sürpriz yaşatacaklarını düşünüyorum açıkçası. Çünkü geçen hafta Trossard'ın muhteşem oyunu ki ligin başından bu yana efsane bir top oynuyor Trossard. Ben bu hafta Tottenham'a da problem çıkartabileceğini düşünüyorum. Ama Tottenham'ın da tabii Brighton'ın oyununa cevap verebileceğini de düşünüyorum. Yani burada bir e, bol gol beklentim var, öyle söyleyebilirim. Hem Brighton'ın hem Tottenham'dan e, goller beklediğimi, bol gollü bir müsabaka izleyeceğimizi düşünüyorum. Geçelim Crystal Palace Leeds United maçına. Ben e, çok fazla sözü uzatmadan Leeds United'ın galip geleceğini düşünüyorum. Yani e, Zaha'lar, Eze'ler vesaire e, bunlar biraz sanki değişim isteyen oyuncular gibi geliyor. Yavaş yavaş Palace o değişikliği yapamadı. Ben Leeds United'ın bu hafta galip geleceğini düşünüyorum. Geçelim West Ham United Fulham maçına. Fulham'ın geçen hafta tabii hiç beklenmedik bir sonuca imza attı Fulham ama bu hafta bunu telafi edeceklerdir diye düşünüyorum. Yani Mitrovic'in ve Andreas Pereira'nın bence iyi oyunu maça damga vuracaktır. Andreas Pereira'nın bu maçta mesela bir gol asist beklentim oldukça fazla. Mitrovic zaten çok çok iyi bir performans sergiliyor ligin başından bu yana. Fulham galibiyeti biraz daha yakın gözüküyor. Geçelim haftanın en zevkli müsabakasına. Tabii Arsenal-Liverpool e, maçı. Arsenal'ın muhteşem formu devam ediyor. Geçen hafta Tottenham'ı da üçlediler. Bu hafta da ben bu çıkışın devam edeceğini düşünüyorum Liverpool önünde de. Çünkü arka tarafta özellikle orta sahada Partey ve Xhaka'nın, Odegaard'ın muhteşem bir uyumu var. Odegaard burada çok iyi bir bağlantısı oyun, bağlantı oyuncusu oluyor. Bukayo Saka'nın zaten haftalardır devam eden formu. Jesus bu takımda en azından gol problemini halledeceğinin çok açık sinyallerini zaten sezon başından beri veriyor. Ama o maçın yıldızı kim olur derseniz bence yüksek ihtimalle Martinelli olacak. Hani Martinelli çok çok iyi bir oyuncu ama ligin başından bu yana bu iyi performansını golle çok fazla süsleyemedi. Bu maçta ben Martinelli'den gol ve asist beklentim bir hayli fazla.
Geçelim Everton Manchester United maçına. Ee, iyi bir maç olacak. Ben Manchester United'ın bu hafta bir sürpriz yaşayacağını düşünüyorum. Yani Everton'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum. Ee, ama maçın kilit noktasının da e, Gray-Dalot eşleşmesi olacağını düşünüyorum. Yani Everton'ın Gray ile burada Dalot'a üstünlük sağlayıp içe kat ederek çok iyi uzaktan da şutları var Gray'in. E, bunu bu maçta gerçekleştirebileceğini düşünüyorum. Yani Everton'ın kolay kolay yenileceğini düşünmüyorum. Manchester United burada da puan kaybetmeye devam eder. Son olarak Nottingham Forest Aston Villa mücadelesi haftanın yine bol gollü geçmeye aday müsabakalarından biri olduğunu düşünüyorum. Bol gol izleyeceğiz gibi gözüküyor yine. Simülasyon tahtası bu haftalık tabii bu kadar ama haftaya yine devam edeceğiz. Kanala abone olursanız biz çok mutlu oluruz. O bizi teşvik eden en önemli unsur orada aboneliklerin arttığını görmek, like'ların artışını görmek. Abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.